Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım sizler için. Ee, sizler de dileklerinizi dileyin, güzellikler dileyin, güzellikler olsun inşallah. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Ee, telefon numaramı yazabilirsiniz. Lütfen beni aramayın. WhatsApp'tan mesajlarınızı bekliyorum. Mutlaka mesajlarınıza dönüş yapıyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, evet, evet. Daha güzel gözüküyor bu taraftan arkadaşlar. Pek ışığı ayarlayamıyorum galiba ben. Ama bugün güzel. Evet. Evet. Evet sevgili dostlarım, izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapıyorum. Ee, öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Üçlü bir vakiti gösteriyor burada. Üçlü bir e, ayın on üçü yirmi üçü gibi olabilir. Acil, hızlı bir haberin geleceğini gösteriyor. Bakın burada bir tabanca var. Tabanca köpük köpük şekilde çıkmış. E, duyulacak bir ses, bir haber. Dışarıdaki bir kişinin e, belki bir stresi ve sıkıntısı var. Ona, ona yardım etmek zorunda kalabilirsiniz sevgili dostlarım. Burada e, devletle alakalı belki bir asker, belki bir polis gibi, belki bir hakim, savcı gibi e, özel kıyafeti olan, özel üniforması olan, mesleğinin üniforması var. Böyle bir kişinin hayatınıza girebileceğini gösteriyor. Böyle biriyle tanışabilirsiniz. Hayatınıza böyle birisi girebilir. Aman arkadaşlar, emin olmadan, tanımadan kimseleri hayatınıza almayın. Her zaman söylüyorum. Evet. Burada araba üzerinde bir yere gidiyorsunuz. Gideceğiniz yerde iki üç kişi sanki hazırlanmış da e, gardını almış, size cephe almış gibi bir şeyler e, açıklıyorlar, bir şeyler anlatıyorlar ve bir konu var, tartışılan bir konu var. İnşallah bu konuyu da çözüme bağlayacaksınız. Koskocaman evinizin önünde bir ağaç çıkmış. Ağacın filizleri, kolları, dalları artıyor burada. İnşallah <coughs> Pardon, inşallah şöyle bir dallanıp budaklanıp çoğalma büyüme dönemindesiniz. Bir iş sözü verilmiş size, o işi ümitle bekliyorsunuz. Bir kişi tarafından verilen ümitler var, hayaller kurduruyor size. Bununla da alakalı çok güzel bir gelişme, çok güzel bir haber alacaksınız. Fakat bir kişi söz vermiş bu işi, onu gösteriyor. İsminde E harfi var. E harfi Edirne'nin E'si, Manisa'nın M'si ve Sivas'ın S'si var bu kişinin isminde. Ve bu kişi şöyle söyleyeyim, elinde bir telefon, sizin ona telefon açmanızı bekliyor. Gözü yolda kalmış, böyle bir telefonunuzu bekliyor arkadaşlar. Çok önemli bir görüşme yapacaksınız herhalde. Ee, onun için beklemede birileri var. Elif harfi çıkmış. Elif gibi dimdiksiniz inşallah. Ee, dallarınızı da dökseniz, kollarınız, bacaklarınız bile kırılsa, hayalleriniz ve ümitleriniz bile ölse, siz maşallah güçlü olmayı artık öğrendim diyorsunuz. Ee, Elif gibi dimdik ayakta çıkmışsınız. on iki rakamı çıktı. Evet, on iki. Ya on iki yaşında ya da yirmi bir yaşında evinizde olan bir kişinin sevindirici bir haberini alacaksınız. Artık bir sınava mı girecek? Ee, belki sağlığıyla alakalı bir problem olabilir. Bu kişinin de sevinci evde bir bayram havası yaşatacak inşallah. Karnınızda böyle önünüze bir top gibi böyle almışsınız, bekliyorsunuz. Siz bana bu sıkıntıları yaşattınız. Ben beklemedeyim. Bunun zamanı ve vakti gelecek. Ben de size bu sıkıntıları geri iade edeceğim gibi beklemedesiniz arkadaşlar. Aman kimseleri beklemeyin Allah aşkına arkadaşlar. Unutun gitsin sıkıntılarınızı, üzüntülerinizi. Evet. Ee, burada denize böyle bir çapa salıyorsunuz sanki. Ee, çıpa mı derler, çapa mı derler bilmiyorum ama böyle bir duraklama gibi. Artık yerim sağlam. Artık ben burada köklenebilirim. Ben burada büyüyebilirim der gibi kararlar alacaksınız. Çok fazla yer değiştirmiş olabilirsiniz. Yer ve mekan değiştirmiş, iş değiştirmiş, şehir değiştirmiş olabilirsiniz. Ama arkadaşlar burada artık bir köklenmekten bahsediyor. İnşallah arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hep üçlü bir vakti gösteriyor ama yani üç hafta, üç ay gibi bir dönemde şöyle bir bulunduğunuz yerde köklenmek, güçlenmek, inşallah güçlenirsiniz.
Evet. Bir yaşlının elini öpmeye, duasını almaya gideceksiniz. Böyle bir durum var. Beklemede olan bir yaşlınız var arkadaşlar. Sizi dört gözle bekliyor. Belki kırıldınız, belki kayınvalide, belki kayınbaba, belki kendi anneniz babanız. Böyle bir kırgınlık, bir dargınlık varsa eğer böyle bir e, beyaz bayraklar sallanıyor. Bir kırgınlık, büyüklere kırgınlık olmaz zaten. E, büyükler de e, nasıl diyeyim, kalpleri yumuşasın, sevgi göstersinler inşallah. Zafer anıtı çıkmış arkadaşlar burada, pardon, özgürlük anıtı çıkmış. Özgürlüğünüze düşkünsünüz. Özgürlüklerinizin kısıtlandığını mı hissediyorsunuz? Birileri mi gözetliyor her, her hal ve hareketinizi? Burada e, beni artık özgür bırakın der gibi elinizi kolunuzu kaldırmışsınız yukarı doğru. Ben artık özgürüm, serbest bırakın, serbest. Bir şeyler için zorlanmaya gelmiyorsunuz. Birileri sizi zorlamasın. Burada kal, gitme ya da şunu yap, bunu yapma gibi kısıtlamalara da gelemiyorsunuz arkadaşlar. Onu gösteriyor. Ahtapot gibisiniz maşallah. sekiz tane kolunuz var sanki. Bir işle değil birkaç işle aynı anda ilgilenebiliyorsunuz. Ee, bir sürü insanı aynı anda idare edebiliyorsunuz. Onu gösteriyor. Çalışan iş ortamı var burada. İş ortamında kişiler birbiriyle bir mücadele var. Anlayamıyorum tabii ki ben burada ama böyle bir çekişme, şöyle göstereceğim. Bakın şurada üç kişi neyi paylaşamıyorsunuz? Problem nedir? Bilemiyorum ama üç kişi böyle dirci dirci birbiriyle kavgalı. Belki yüz yüze bakınca hiçbir şey yok ama maşallah arkadan herkes birbirinin arkasında kızgınlıkları ve öfkelerini kusuyor. Evet, Rize'nin R'si, Fatsa'nın F'si ve Edirne'nin E'si, bu isimde olan bir kişinin de e, nasıl diyeyim, çok hararetli, stresli, sıkıntılı eve girişi var. Evet, Rize'nin R'si, Fatsa'nın F'si ve Edirne'nin N'si, bu harfler olabilir isminde. Bu kişinin de e, hani nasıl diyeyim, kızgınlık ve öfkeyle evinize gelebilir, onu gösteriyor. Bir nikah bekliyorsunuz, belki bir kişi evlenir, evden gider derken iki çocuk belki arka arkaya olacak evlilikleri. Yani iki tane nikaha girebilirsiniz arka arkaya arkadaşlar. İnşallah Allah mutluluk versin. Burada onu gösteriyor.
Evet, bir sınav var burada galiba. Çünkü kişiler ellerinde kağıt, kalemler dizili bir şekilde sıraya girmiş şekilde e, dizilmişler. İnşallah arkadaşlar başarılar diliyorum e, sınava girecek çocuklarımıza, evlatlarımıza. Allah yollarını açık etsin. Güzel müjdeli haberler var. E, emek sarf eden herkes başarısının mükafatını alacak inşallah. Evet, bir bebek haberi var. Belki bir tedavi görüyorsunuz, belki kızınız, belki gelininiz, belki siz görüyorsunuz tedavi. Bir bebek haberi alacaksınız. Bu da evinize mutluluk üstüne mutluluk getirecek inşallah. Ağzınızda bir pipo var arkadaşlar. Dumanı tütüyor. Ee, içinize attığınız sıkıntılar var. Farkındayım, görüyorum. Herkeste var arkadaşlar. Burada içinize atınca patlamanız sert oluyor. En azından yavaş yavaş duygularınızı belirtin. Böyle öyle efkarlı içiyorsunuz ki e, o zararlı maddeyi aman içmeyin. E, burada çok efkarlısınız. Kafanız dolu, kafa yorgun. Bunu şöyle bir seyahatlerle ya da mutlu olduğunuz bir şeyi yaparak atabilirsiniz üzerinizden sevgili dostlarım. Evet, şöyle bir de tabağınıza bakalım. Sonrasında her zaman olduğu gibi tarot açılımı yapacağım sizler için arkadaşlar. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Şöyle göstermek istiyorum size. Evet. Bakın burada boylu boyunca uzanmışsınız. Elinizde bir yılan var. Bir yılanla güreş yapıyorsunuz. Zorlu bir insanla mı yaşamak zorundasınız? Zorlu bir kişiyle mi çalışmak zorundasınız? Zor olanı başarıyorsunuz arkadaşlar. Zor olanı başarıp hayal ettiğiniz mal, mülk neyse, hedef neyse İnşallah bu hedefe ulaşacaksınız, ulaşacaksınız. Bakın şurada bir ağacın dibinde oturuyorsunuz. Gördünüz mü? Ağaç var, ağacın dibinde oturuyorsunuz. Ağaç çok taze bir ağaç. Daha küçük bir ağaç. Ümitleriniz, hayalleriniz var. Belki evlenip yuva kuracaksınız. Belki bir işe atılıp o işte büyüyeceksiniz inşallah. Ama buradaki ağaç o kadar güzel çıkmış ki inşallah bu kadar zor insanlara sabretmenin, hayatın zorluklarını kucaklamanın mükafatını mutlaka göreceksiniz. İki evlat mı var, üç evlat mı var? Burada peşinizde sizi de takip eden insanlar var. Size ulaşmak istiyorlar inşallah. Ee, çünkü tepeniz aydınlık çıkmış. Sıkıntı, gam, keder çok şükür bir şey yok. Eğer bir rahatsızlık ile ulaşıyor, uğraşıyorsanız, pardon bir de konuşmayı bilsem, Şurada parmağımın önünde bir gördünüz mü? Birli bir vakitte hastalık, sıkıntı, gam ve kederin yok olacağını gösteriyor. Bakın burada bir, bir yazıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Ve bir yüke ulaşmak. Ağlıyorsunuz. Belki gözyaşlarınız var. Sıkıntı. Size ait olan bir malı birileri el koymuş olabilir. Neden bana bunu yaşatıyorsunuz? Neden varlık içinde yokluk gösteriyorsunuz, yaşatıyorsunuz diyebilirsiniz. Bu mücadelenin sonuna geldiğiniz, inşallah huzuru ve mutluluğa erişeceğinizi gösteriyor. Bir de tarot açılımı yapalım. Bakalım e, kartlar sizin için ne söyleyecek? Evet arkadaşlar, şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz falımda ne var kanalımdan başka kanalım yok. Sadece Instagram'da falimda ne var alt tire e, kanalıma aittir. O kadar e, bunu belirtmek istiyorum çünkü soranlar var. Belki sesimi benzetiyorsunuz e, başkalarıyla, bilemiyorum. E, fakat falımda ne var kanalından başka da kanalım yok. Benim ismim de Sevim. Sevim abla diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bir harika. Ben sevdim, hayatıma aldım, değer veriyorum diyorsunuz. Fakat nedense karşımdaki kişi sevgimizin arkasında durmuyor. Beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. İlla erkekler yapmıyor bu işleri arkadaşlar. Bayanlar da yapıyor biliyorsunuz. Ve burada keyifli bir dönem gelecek. Ben ilişkiden bahsediyorum. Arkadaşlık, sevgi, şöyle diyeyim, eş gibi düşünün. Ama keyifli bir dönem, dokuzlu vakit. dokuz gün, dokuz hafta, dokuz ay gibi, dokuzuncu ay gibi diyebiliriz. Dokuzlu bir vakti veriyor. Sıkıntılar çözülecek diyor. Bunlar gelip geçici dertler, e, tasalar, merak etmeyin. Ayağınız yere daha sağlam basacak. Yaptığınız hataları yapmayacaksınız. Para odaklısınız. İş, para, kariyer, bunlara ulaşacaksınız. Muradınıza ereceksiniz inşallah. Verilen sözler yerine getirilmiyor ki abla diyorsunuz. İş sözü veriyorlar, gidiyorsun, fiyasko, sonuç yok. Bari ümitlendirmeyin insanları, öyle değil mi? Ve burada birilerine karşı bir savaş veriyorsunuz ama savaş verdiğiniz muhataplar ortada yok. Yani Don Kişot gibi artık değirmenlerle mi dövüşüyorsunuz, tartışıyorsunuz bilemiyorum. Fakat verilen sözler yerine getirilmiyor, yalpalıyorsunuz.
Üzerinizde blokajlar var. Küçüklükten kalma, aileden gelme, köklerden gelme blokajlar var. Belki de zorlu bir çocukluk geçirdiniz. Çocukluğunuzdan kalan bir sıkıntı olabilir. Evinizde bacak problemi, yürümeyle alakalı bir aksaklık, yürümede bir aksaklık ya da nasıl diyeyim dolaşım bozukluğu, bacaklarla alakalı bir sıkıntısı olan var ise dikkatli olsun arkadaşlar. Burada yeni başlangıçlar yapıyorsunuz. Ben hayatımı sıfırlıyorum, resetliyorum, kimseden bir şey beklemiyorum, ben gururumla yaşayacağım diyorsunuz. Uçurumun eşiğindesiniz, ucundasınız. Lütfen dikkatli olun. Ayağınızın altındaki toprak çok kaygan. Bilgiçlik taslamayın lütfen. Arkadan güneşin doğması harika. Yolunuz aydınlık. Önünüzde daha sıkıntılar var, badireler var. Ama bunlar diyor gidecek. Merak etmesin, kaygı barındırmasın. Kaygılandıkça kaygının içine batarsınız arkadaşlar. Ve burada arkanızdan konuşanlar, eleştirenler maşallah bol. Yapacak bir şey yok. Ve çok kez öldüm ben. Ama yine yaşamayı bildim, ayakta durmayı bildim e, diyorsunuz. Ve bu son karanlık zaten. İnşallah düştüğünüz yerden kalkarsınız. Arkanızdan o kadar çok darbe almışsınız ki arkadaşlar. Düşmanınızı bile bilmiyorsunuz. Kimin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ve şöyle diyeceğim, devamlı eleştiriliyorsunuz. Devamlı yaşamınız, hayatınız herkes tarafından eleştirilir mi? Ya da evin içerisindekiler devamlı eleştiriyor mu ki buz gibisiniz, e, hiç yorum bile katmıyorsunuz, farklı bir dünyadasınız sanki. Duygulara küstürdüler beni, artık kimseyi sevmeyeceğim. Ya da bir evlilik var, bir ilişki var, partneriniz arkasını mı döndü? Ne seni istiyorum, ne senin duygularını istiyorum mu dedi acaba? Burada böyle bir kırgınlık, dargınlık olabilir ama arada köprüler yıkılmamış. Bir ümit var yani, gelebilir, onu gösteriyor. Ve burada sevgide de pinti, parada da pinti insanlar karşıma çıkıyor. Benim kaderim bu galiba diyorsunuz. Ve emek veriyorum, emeğimin karşılığını az alıyorum ama helalinden kazanıyorum, emekçisiniz. Burada e, birikimler yapacağınızı gösteriyor inşallah. Yakınımdaki insanlardan hep zarar gördüm. Ben iyilik yaptım, acıdım, yanıma aldım, çalıştırdım ya da yanıma aldım, işe soktum e, ya da destek oldum maddi manevi diyebilirsiniz. Lütfen arkadaşlar, iyilik yapmak çok güzel bir şey. E, fakat çok fazla e, içinize almak, tanımadığınız kişileri içinize almak e, güzel bir şey değil. Bunun zararını görürsünüz.
Burada çığlık atıyorum ama çığlığımı duyan yok. Emek veriyorum. Beceriklisiniz, eller becerikli, kafa çok çalışıyor, zekisiniz ee, ve çocuklar var, çocuklar da yetenekli. Eğer evliyseniz çocuğu olan varsa çocuklar da yetenekli. Yıldızlar tepenizde, eğitim hayatınız olabilir. Ee, adınızın önüne bir sıfat eklenebilir. Bir memurluk, bir amirlik, bir görev, illa memurluk olmaz. Bir işe girerek bir e, isim alırsınız, bir sıfat eklenir isminizin önüne. Böyle bir durum yaşanabilir. Yaptığınız iş ne olursa olsun, belki bir resimle uğraşıyorsunuz, belki müzik, belki spor, belki aşçılık, belki modelistlik, belki kuaförlük, aşçılık, ne diyeyim yani, ne iş yaparsanız yapın, her şeyin güzelini yapabilecek kadar yeteneklisiniz maşallah. Burada onu gösteriyor ve adınızın duyulacağını, sesinizin duyulacağını, söylemlerinizin de kıymetli olacağını belki hiç görmediğiniz kadar değer göreceksiniz arkadaşlar. Harika. Aşık olmaktan bahsediyor. Sevgi. Hayatınıza sevgi girsin inşallah. Ee, birilerinin, birinin pardon hayatınıza dokunması lazım. Sevgiye hasretsiniz, ilgiye hasretsiniz anladığım kadarıyla. İnşallah arkadaşlar hayatınıza güzel ve iyi insanlar girsin. Lütfen sosyal medyadan girmesin mümkünse, rica ediyorum. Dikkatli olun ee, ve kızgınlıklarınız var. Demek ki ilişkiler oldu, arkadaşlıklar oldu. Bu konuyla alakalı sinirlerinizin yıprandığını düşünüyorum ben. Ve burada bir kadının oyununa gelmekten bahsediyor. Çok dikkatli olun dedim ya biraz önce de, hayatınıza giren çıkan insanlara dikkat edin. Ee, güvenilir bir insansınız. Sadece güvenecek bir insan arıyorsunuz. Ee, inanın komşunun bile güvenilir olması dünyanın en güzel şeyi. Bırakın akrabayı, aileyi, komşu bile bizim için çok çok önemlidir. Burada güveneceğiniz bir insanla tanışacaksınız. Eğer hayatınızda biri yoksa hayatınıza birisi girecek, güvenilir, temiz. E, hayalinizdeki prens gibi düşünün, prenses gibi düşünün. E, ya da bir iş yapmak istiyorsunuz, bir ortak arıyorsunuz, gel beraber yapalım diyeceğiniz, güvenebileceğiniz bir insan çıkacak karşınıza. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Telefon numaramı yazabilirsiniz. Lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşın. Ben size mutlaka dönüş yapıyorum sevgili dostlarım. Çok teşekkür ediyorum. Bana vakit ayırıyorsunuz. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.